Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere mezgit balığı için yemli takım yapmayı anlatmaya çalışacağız. Malumunuz bugünlerde mezgit balıkları büyüdü. Artık yemli avlanma şekline geçmemiz gerekiyor. Çapari pek iş yapmaz bu saatten sonra. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz arkadaşlar 5 numara, 6 numara veya 4 numara gördüğünüz şekilde iğneler. Bunların bir büyüğü, bir numara büyüğü de olabilir. Köstekler için arkadaşlar ben 0.25 kullanıyorum. 0.25 köstekler için. Beden için 0.40 kullanıyorum arkadaşlar. Bunlar tabi florokarbon oldukları için 0.40'ı kullanmamızda herhangi bir sakınca yok arkadaşlar. Bunlar hırsız misina, görünmez misina olarak da geçiyor. Düzeltiyorum, görünmez misina olarak da geçiyor. Onun için böyle 40-45 kullanmamızda herhangi bir sakınca yok arkadaşlar. İlk önce tabi bunun boyuna göre güzelce köstek boylarımızı kesiyoruz arkadaşlar. Köstek boyunu kestikten sonra iğnelerimizi bağlıyoruz. Bunlar beşli takımlar halinde de olabilir, üçlü de olabilir. Biz bugün sizlere üçlü takım göstereceğiz. Siz bunu istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Beşliden fazla olmaması fayda var tabii ki. Bağlıyoruz arkadaşlar. Kösteğimizi bağlıyoruz. Tabii bunun püf noktası iyice sıkmamız gerekiyor. Kuvvetlendiriyoruz iyice. Kösteğimizin arkasındaki fazlalığı çok kökten olmamak şartıyla kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane Kösteğimiz hazır. Daha önceki videomuzda da anlattığımız gibi arkadaşlar, köstekleri bedene bağlarken en büyük özelliklerden bir tanesi bunu şeye almak, kıskacı almak. Yani gergili olmasını sağlamak. Eğer gergili olmasını sağlarsanız kesinlikle çıkma yapmayacaktır. Bunu da yine aynı bir önceki videomuzda anlattığımız gibi arkadaşlar, düğümsüz yapacağız yine. Önce bir tane bağlıyoruz. İkinciyi bağlıyoruz. Üçüncüyü bağlıyoruz. Burada bir sıklama işi yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmazsanız çok çabuk kayma yapacaktır. Daha sonradan köstek boylarını ayarlıyoruz. Birbirinden fazla yaklaşmasın. Daha sonra birinci düğüm, ikinci düğüm, üçüncü düğüm attık. Bunu da güzelce sıkılıyoruz. Ters taraftan da düğümlerimizi atıyoruz. Şu düğümcüğün tam şu kenarından tutarak aşağıya doğru çekiyoruz. Ters istikamette tekrar aynı şekilde çekme yaparak, bakın bunlar birbirlerinden uzak. Yemli olduğu zaman bunlar birbirlerine karışmayacak arkadaşlar. Tekrar üçüncü iğnemizi de bağlıyoruz. Gerdirme işlemimizi yapıyoruz. Böyle ayarlıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde 1, 2, 3 daf sayılarını bu şekilde arttırabilirsiniz. Yemlerimizi arkadaşlar, bir püf noktası vermek istiyorum size burada. Yemlerimizi tavuk göğüs etinden yapıyoruz. Tavuk göğüs etini kare kare kestikten sonra arkadaşlar, bir gün öncesinden, ava çıkmadan bir gün öncesinden kare kare kestikten sonra tuz ve toz şekeriyle atacağımız tuz oranının 3'te 1'i kadar toz şekeri atıyoruz. Onu güzelce harmanlıyoruz. Harmanladıktan sonra buzdolabının meyve sebze kap saklama bölümünde bir gün beklettikten sonra avımıza çıkıyoruz. Bol şans diliyorum. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.